Diyaliz mi patoloji mi demiş. İkisi birden.
Tabii ikisi birden.
Adnan Hoca böyle diyecek değil mi?
Evet. Tabii tabii ikisi birden veya hayır hangisini seviyorsa baktı beğenmedi. altı ay sonra birinci dönemden sonra yıl bitmeden hemen çift dal veya yan dal veya bölüm değiştirebilir. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Şimdi hocam nasıl olacak? Şimdi diyelim ki ben Biruni Üniversitesi ön lisans e, diyorum ki fizyoterapiye geldim.
Arkadaşlara ben diyorum ki tüm sağlık branşının olduğu yerler, üniversiteler tercih edin. Niye? Çünkü birini beğenmezseniz üniversite, geçen programda da söyledik. İnsanın en büyük zaferi kendini keşfetmesi hocam. Evet. Bu da daha çok erken yıllarda olmalı ama maalesef şey yapıyoruz. Geç yıllara bırakıyoruz veya çocuk kendini ancak yavaş yavaş hissetmeye başlıyor. Öyle de hissedince başarının sırrı biliyorsunuz kendimizin yeteneklerini diğerlerinden farklı görüp o konuda ilerlemek. Yani hedef koymak. O hedef de sizin yeteneklerinize göre olur. Başarının sırrı o hedefe ulaşmaktır aslında. <laughs> Dolayısıyla arkadaşlarımız tüm branşların olduğu bir üniversiteye girerlerse hepsini görecekler. Hepsinden ders alabilirler. Baktı, aa, pratiklerini gördü, teoriklerini gördü. Hangisi kendine hoş gidiyorsa altı ay sonra rahatlıkla, hiçbir kriteri de yok ama biraz çalışmak zorundalar. Dolayısıyla rahatlıkla çift dal veya yan dal veya bölüm değiştirebiliyorlar. Çok da iyi oluyorlar. Çünkü elli yıl meslek yapacaklar bu arkadaşlarımız. Aa, ben kazandım. Bizim dönemde öyleydi. Hiçbir yere geçiş yoktu. Kazandık, mecbur artık sürem de geçmesin veya yıllarım kaybolmasın diye orada okurduk.
Okurduk, evet.
Ondan sonra da hiçbir zaman bir yere gelemezdik.
Bu
Çok imkan söz
Dolayısıyla
disiplinler arası geçişler çok büyük fırsatlar sevgili arkadaşlar.
çok büyük fırsat. Bu senede özellikle bu yan dal, çift dal açıldığı için büyük fırsat.
Yani
Dolayısıyla arkadaşlarımız, ben hep söylüyorum hocam, iyi üniversiteyi tercih etsinler. Çünkü elli yıl meslek yapacaklar. O iki yıllık veya dört yıllık meslek hayatındaki diploma hep alnında taşıyacak. Evet. Onun için gerekirse bir sene beklesinler. Biraz da para harcasınlar. Ben ona da şeyim diyorum. Çünkü hı hı. biraz kazansınlar. İyi, iyi para, iyi yer. Yani <laughs> iyi araba, iyi para
evet.
Bir de hocam şu da söz konusu.
dedikleri gibi.
Mesela dört yıllık lisans ya da daha fazla lisans programları tutarken e, özellikle çok bilinçli öğrenciler e, iki yıllık sağlık e, bölümlerini tercih etmeye başladılar. Çünkü iş, evet.
Sevgili hocam, bizde mühendis var. Artı sosyal bitirmiş, edebiyat bitirmiş. Sonra atama yapılsın diye iki yıllık sağlık okuyor.
Şimdi sağlık. Evet, yani herkes gidip mühendis, işte hukukçu e, olacak diye bir şey yok yani. Evet. Bu algıyı yıkmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü iki yıllıklarla hem kısa süre bitiriyorsunuz, hem kendinizi geliştirebiliyorsunuz, hem de iş bulma şansınız yüksek.
Hocam sağlıkçı olduğum için
Evet.
Evet.
değil ama sağlık insana dokunduğu için çok böyle prestijli, ne bileyim hakikaten sizi her zaman bir konumda bırakacak bir meslek.
Evet.
Hele de bunu böyle aşkla, şevkle yaparsanız, bunu isteyerek, bilinçli bir şekilde yaparsanız, fizyoterapist de olsanız, diyetisyen de olsanız, ergoterapist de olsanız her zaman toplumda bir karşılığınız olur, saygın olursunuz, sevilirsiniz.
Evet. Evet. Evet, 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 evet.
İnsanların iyi dileklerini her zaman kar şey yaparsınız, alırsınız.
Kesinlikle öyle.
Evet. Bence mutluluğun sırrı da bu diye düşünüyorum ben.
Evet.
Kesinlikle.